Gerkan Ambalaj şirketi bin dokuz yüz doksan dört yılında babam tarafından kurulmuş. iki bin dokuz yılından beri de bu şirketi biz idare etmeye çalışmaktayız. Bununla beraber ilk başladığımızdaki üretim alanımız yaklaşık üç yüz dört yüz metrekare kapalı alan iken şu an yedi bin metrekare kapalı alan, on altı bin metrekare açık alanda hizmet vermekteyiz. Karton, koli, kutu, separatör imalatı yapmaktayız. Türkiye'nin çeşitli yerlerine sevkiyatımız mevcut. Aynı zamanda da ihracat da yapmaktayız. Separatör dediğimiz, yani kartondan üretilen bardak, kavanoz, cam aralarına veya otomotiv sanayinde demirlerin aralarına birbirlerine sürtünmesi veya kırılmasını engelleyen separatör dediğimiz ürünleri en iyi şekilde üretmekteyiz ve bu konuda Türkiye'de bir numarayız. Müşterilerin talebi doğrultusunda bu separatörlerin içerisine koyulduğu kolileri de üretmekteyiz. Bununla beraber yaklaşık yüz otuz tane çalışanımızla bu sektörde hizmet vermekteyiz. Sektörel bazda yeniliklere açık bir firmayız ve bununla beraber yeni yatırımlar, yeni istihdam ve bunun yanı sıra farklı üretimlerle birlikte piyasaya Türkiye'de üretilmeyen ürünleri üretme çabası içerisindeyiz. Üretim yaparken önceliğimiz kalite ve hizmet anlayışıdır. Bu yüzden tercih edilen bir şirketiz. Gününde sevkiyat ve istenilen kalitede sevkiyatla beraber uygun fiyatlarla hizmet vermekteyiz. Üretimin ülke ekonomisine katkısının farkındayız ve bununla birlikte ülke ekonomisini kalkındırmak amaçla istihdam sağlayarak katma değerli ürünler üretme çabası içerisindeyiz. Herkesin yaptığı değil, başkalarının yapmadığı ürünleri üretme çabasındayız. S T K'lar, ticaret odaları, sanayi odaları, bunun gibi birliklerle birlikte de işbirliği içerisinde onların hem fikirlerini alarak hem fikir alışverişi, aynı zamanda da işbirliği içerisinde olaraktan işimize devam etmeye çalışmaktayız. Milad İş Dünyası Derneği ile de sıkı bir çalışma içerisindeyiz. Üyeleriyle, çevresiyle ve olanaklarıyla hizmet etme çabası içerisindeyiz. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha çok istihdamla, daha büyük metrekare üretim alanlarında, daha fazla makinalarla hizmetimize devam edeceğiz.